Merhaba Başak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için 7 kart seçeceğim. Bilinçaltı ve geri plan konuları ağırlıklı olacak bu genel açılım. Yani sizin daha çok zihinsel durumunuz nedir? Onlara bakmış olacağız. Ve daha çok da evinizde, kendi alanınızda gerçekleşecek olaylar olacak temelde. Evet, öncelikle tabii ki sizin içinde bulunduğunuz durum nedir, gündeminiz nedir? Önce ona bakacağız. Evet, Kılıç Kraliçesi. Şimdi Kılıç Kraliçesi aklını, mantığını kullanan, kibar ve net tavırları olan bir kadındır. Böyle biriyle bir diyaloğunuz, iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde bu kadınla ilgili olmak zorunda değil ama bir kişiyle aranızda böyle soğuk rüzgarlar estiğini fark edebilirsiniz. Belki de geçmişte yapmış olduğu bazı şeyler sebebiyle yani o an hatırlarsınız ve ona karşı biraz mesafeli, soğuk tavırlar sergilersiniz ya da görmezden gelirsiniz mesela. Öyle bir durum da olabilir. Bakalım bunun sebebi neymiş? Evet. İmparatoriçe kartı çıkmış bunun sebebi olarak. Şimdi aslında yani verimliliğin, bereketli olmanın kartıdır. Aynı zamanda tabii ki İmparatoriçe kartı bir kadını temsil eder. Duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Soğuk tavırlarınızın sebebi bu kadın olabilir. Yani bu özelliklere sahip bir kadın olabilir. Ya da burada bahsettiğimiz kadınla diyaloğunuzun içeriği bu kadınla ilgili olabilir. Ya da tabii ki İmparatoriçe kartı aynı zamanda hani kişiyi belirtmesinin haricinde bazı konuları da belirtir. İşte verimli olmak gibi yine işte bir şeyler ortaya çıkartıyorsunuzdur mesela, bunu çevrenizdeki insanlara sunuyorsunuzdur. Ya da bazı maddi yardımlarda bulunuyorsunuzdur mesela çevrenizdeki kişilere. Bu türden şeyler, bu türden konular olabilir. Yani Kılıç Kraliçesi ile olan diyaloğunuzun içeriği. Evet, gelelim altta bulunan konulara. Burada dediğim gibi bilinçaltı ve geri plan konularını göreceğiz. Zihinsel durumunuzla ilgili konular nedir? Onlara bakacağız ve evinizde gerçekleşecek olan konular neler? Onlar da olacak. Evet, Kılıç Kralı ilk kartımız. Bu insanda 40 yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. O da yine aklını mantığını kullanmayı seven, kibar ve net tavırları olan bir kişidir. Böyle bir kişiyle bir diyaloğunuz olabilir.
Eğer yüz yüze olacaksa bu evinizde gerçekleşebilir ama onun haricinde telefon ya da mesajlaşma yoluyla olabilir yani bu diyalog. Şimdi onun haricinde biraz şüpheci tavırlar içerisinde olacağınızı da söyleyebiliriz burada. Yani bu sizin şüpheye kapıldığınız kişi partnerinizde olabilir, bir arkadaşınız, bir iş arkadaşınız ya da yani tanıdığınız herhangi biri olabilir. Onunla ilgili dediğim gibi yani bazı negatif, endişe verici bazı fikirlere saplanıp kalabilirsiniz ya da fikir yürütebilirsiniz. Yani bilmediğiniz konularla ilgili olarak. Ama burada diyor ki yani Kılıç Kralı kartımız, yani bu türden herhangi bir veriye dayanmayan bu türden negatif düşünceler ya da şüpheler normal değildir. Yani bunları yapmayın. Kendiniz boş boşuna hırpalamış olursunuz. O yüzden yani bu konularda aklınızı mantığınızı kullanın. Siz tamam yine de hani tedbirinizi alın, gardınızı almış vaziyette yani olaylara yaklaşın. Fakat elinizde bir veri, bir dayanak yokken bu türden şüpheci davranışlar içerisinde bulunmayın diyor. Evet, gelelim ikinci gelişmeye. O ne olacak bakalım. Kupa şövalyesi. Evet, kupa şövalyesi 40 yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Duygusaldır, ağzı sıkıdır, cömert bir insandır. Böyle bir kişiyle yine diyaloğunuz olabilir. Ya kendi alanınızda, evinizde ya da yine mesajlaşma ya da telefon yoluyla olabilir. Onun haricinde müziğin, sanatın, keyfinin çıkarıldığı güzel bir zamanınız da olabilir. Uzun saatler müzik dinleyebilirsiniz, resim yapabilirsiniz, güzel bir film izleyebilirsiniz ve kendinizi çok mutlu hissedebilirsiniz o noktada. Evet, gelelim üçüncü gelişmenize. Evet, para dokuzlusu. Şimdi para dokuzlusu üzerimize düşen sorumluluklarımızla ilgili ya da işimizle ilgili, görevlerimizle ilgili doğru davranışlar sergilediğimizi görmek ve bunun neticesinde de yani kendimizde gurur duyacağımız bir zamanı anlatıyor aslında. Hani ben olması gerektiği şekilde görevlerimi, sorumluluklarımı yerine getirmişim, ne yapılması gerekiyorsa yapmışım diyerek kendinizi takdir edeceğiniz bir zamanınız olabilir yani. Onun haricinde tabii para dokuzlusu biraz yalnız kalma ihtiyacınız, yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğunuzu da söylüyor. Belki kendinize böyle bir alan yaratabilirsiniz. Belki hani yani moralinizi bozan ya da işte olumsuz bazı durumlar olmuştur. Bundan dolayı biraz kendinizi çekmek isteyebilirsiniz sosyal ortamlardan. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Tabii ki gündeminizin hemen altında bulunduğu için bu kart, gündem konunuz da burada bahsettiğim konularla ilgili olabilir. Gelelim dördüncü gelişmenize. Evet. Sevindirici bir haber alacakmışsınız gibi duruyor. Şimdi bu sevdiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Güzel bir gelişme olduğunu duyarsınız. Ona sevinirsiniz. Ya da çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili bir haber olabilir. Buna sevinebilirsiniz. Aynı zamanda yani bu bir kutlamanın da kartıdır. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelip hani bunun kutlayabilirsiniz. Yine kendi alanınızda, evinizde gerçekleşebilir diyebiliriz burada. Evet, gelelim son kartımıza. Son gelişmeniz, bakalım ne olacak? Evet, para dörtlüsü. Şimdi para dörtlüsüne cimriliğin kartı denir aslında. Şöyle ki para harcamayla ilgili bazı konuların sıkıntı yaratabileceğini söyleyebiliriz. Mesela bir şey alırsınız, sonra dersiniz ki yani bu çok gereksiz bir harcama oldu, keşke almasaydım. Ya da yani bir şey almak istersiniz, çok pahalı bulursunuz, almazsınız. Keşke alsaydım dersiniz. Yani harcama yapmayla ilgili bazı sıkıntılar hissedebilirsiniz bu noktada. Yani orada şunu düşünebilirsiniz. Yani o anda hani satın aldığınız şey ya harcama yaptığınız şey size belki gereksiz gelebilir ama hani daha sonra belki de işinize yarayacak o. Bir kere olmuş yani sonuç olarak. Ya da sevdiğiniz insanlardan birinin çok işine yarayacak olabilir. Ailenizden birinin, arkadaşlarınızdan birinin işine yarayacak olabilir. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Onlara hediye edebilirsiniz mesela. Hani o şekilde düşünüp aslında buradaki hani negatif duyguyu yine ortadan çarçabuk kaldırabilirsiniz. Onun haricinde tabii para dörtlüsü sevgimizi, ilgimizi, emeğimizi esirgeme durumlarını da anlatır. Hani bu karşımızdaki kişi belki bunu hak ediyordur. Tabii o da ayrı bir konu. Hak ediyorsa tabii ki yani sevginizi, ilginizi göstermeyebilirsiniz tabii ki. Ama hani dikkat edin, burada sizin bir parçanız haline gelmesin. Yani karşınızdaki kişi bunu hak etmiyor diye yapmadığınız o sevgi, ilgi ya da emeğinizin gösterilmesi durumunun hani başkalarına da yansıtmayın yani. Ya da sizin bir karakteriniz haline dönüşmesin bu. Hani o konuda bir uyarısı olan kartımızdır para dörtlüsü.
Evet, gelelim şimdi sizin genel olarak bilinç ya da zihinsel durumunuza, hani hangi konulara daha çok dikkat etmelisiniz acaba? Mesela hani burada bahsettiğimiz bu şüpheci tavırlar içinde olmak. Şimdi yani siz zaman zaman belki de tanıdığınız insanlarla ilgili olarak hani bilmediğiniz, onların hayatlarıyla ilgili bilmediğiniz bazı durumlarla ilgili böyle tahminlerde bulunuyor olabilirsiniz. Ama hani burada bunu yapmamanız gerektiğini söylüyor. Demek ki yani sizi olumsuz yönde etkiliyor bu. Hani belki de buna inanıyor ve yani bundan etkileniyor ve tavrınız da farklı hale geliyor olabilir yani karşınızdaki kişiye. O yüzden bunu geride bırakmalısınız aslında. Yani sizin genel olarak yani görevlerinizi, sorumluluklarınızı yerine getirme, ihtiyaç duyduğunuzda da yalnız kalabilme gibi durumları daha çok önemsiyor olmanız gerekir aslında. Onun haricinde tabii burada bahsettiğimiz bu en son konu, hani bu sizin kişiliğiniz, karakteriniz haline gelmesin, dikkat edin dediğimiz konu da yine sizin hani olumlu yönde gelişiminiz için ya da kendinizi daha mutlu hissedebilmeniz için dikkat etmeniz gereken bir konudur gibi geliyor bana. Evet, gelelim son kartımıza. Şimdi son kartımızda açılımımızın sonunda bulunan ve son gerçekleşecek olan konu şeklinde varsayıyoruz. Güç kartı çıkmış. Tabii ki kendimizi güçlü hissedeceğimiz bir zamanla ilgilidir. Bunun sebebi de bir kafa rahatlığı, vicdan rahatlığı ile ilgilidir. Yine mesela bir şey olmuştur ve o konuyla ilgili siz demişsinizdir ki yani ben nasıl davranılması gerekiyorsa o şekilde davrandım, burada olduğu gibi. Burada kendinizi bir takdir etme durumu söz konusu. Hani burada da bir kafa rahatlığı, iç rahatlığı, yani ben son derece kendimden eminim. Nasıl olması gerekiyorsa o şekilde davranışlar içerisinde bulundum dersiniz burada. Ama burada aynı zamanda hani kendinizden, tabii herkes kendinden temelde emindir yani davranışlarıyla ilgili olarak çoğunlukla diyelim. Ama burada şunu sorgulamalısınız. Siz yani o davranışlarınız ya da söylediğiniz şeylerle ilgili olarak uzlaşmacı bir tavırda mıydınız? Barışçıl, anlaşmayı ön planda tutan bir tavırda mıydınız? Eğer o şekildeyse hani gerçekten de bu konuda iç rahatlığınız, kafa rahatlığınız konusunda son derece haklısınız demektir. Burada güç kartı uzlaşmayı önerir. Çünkü yani eğer uzlaşırsanız o durumdan güçlenerek çıkacağınızı söyler. O yüzden yani burada dediğim gibi bu kafa ve vicdan rahatlığı uzlaşmacı bir tavırla aslında desteklenmiş olmalı.
Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.